Ankara'da hırsız vardır, hırsız iktidardadır.
Bunları ispat edemezsen sen alçaksın, adisin.
Alçaksın be şerefsiz.
Namertsin.
Ne konuştuğunun farkında mısın sen? Bu ne büyük gaflet, bu ne büyük ihanet.
Bu Bahçeli'nin ağzından salyalar akıyor.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan, bu milleti aldatma. Bir yürekli insan gelir, alayının hesabını senden sorar, yüce divana da postalar.
Siz mi susturacaksınız, ben mi susturacağım?
Nereye gidersen git, seni Türkiye'ye getirmez, senden hesap sormaz. Yüce divanda gereğini yapmazsak, Milliyetçi Hareket Partisi olarak namerdiz.
Sen kimsin terbiyesiz?
Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın.
Bekara karı boşamak kolay.
Aptal ata binerse bey oldum sanır, şalgam aşa girerse yağ oldum sanır.
Quien tiene un amigo, tiene un tesoro.
Söz biliyorsanız söyleyin, inansınlar. Bilmiyorsanız susun da alayınızı adam sansın.
Eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri.
Oğlan babadan görür at oynatmasını, kız anadan görür sofra donatmasını.
Yalancının mumu yatsıya kadar yanar.
Sokak lambası gibi olma ki kime yandığın, kime ışık salladığın belli, saldığın belli olsun. İki yanlıştan bir doğru çıkmaz, Keçeden süt sağılmaz, barda tuz bulunmaz, suda ateş yanmaz.
Yavaş. Bir
Recep Tayyip Erdoğan'dan da Cumhurbaşkanı olmaz.
Benim doktor nerede? Doktor nerede?